Merhaba dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir acı gerçeği söyleyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, Kavun Hanım yok. Kavun Hanım'ı sahiplendirdik, artık yeni evinde. Ona gerçekten çok iyi bakacak bir kişilere verdik. Verdiğimiz kişi abonelerimizden birisiydi. Umarım yeni evinde mutlu olurlar. Arkadaşlar bugün peki neyden bahsedeceğiz? Bugün iki tane şey söyleyeceğiz. Yani iki tane bilgi söyleyeceğiz. Bunlardan birisi, bir saniye. Ha, bunlardan birisi arkadaşlar, ilk önce şeyi söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz benim kuşlarımdan birisinin altı tane yumurtası vardı. Sonra beşe düştü. Ee, peki bu yumurtalar ne zaman çıkacak? Daha hiç soran olmadı. Ben yani sorarsınız merak edersiniz diye düşünmüştüm ama yani pek aklınıza gelmedi herhalde. Arkadaşlar bugün e, günlerden Perşembe, yarın Cuma. Cumartesi günü çıkmasını bekliyorum. Yani iki, iki gün, ikinci gün e, çıkmasını bekliyoruz ilk yavrumuzun. Peki arkadaşlar bu kuşumuz ne yaptı? Bu kuşumuz da yani e, kuyruğu düşmüştü. Çok ilgilendik herhalde. Geri yumurta yapmaktan vazgeçti. Yani yuvaya girip girip çıkıyor. Büyük ihtimalle ben köye gittiğimde gittikten bir iki gün sonra anca yapar. Şöyle arkadaşlar size e, yumurtaları göstereyim. Şöyle beş tane arkadaşlar. Dediğim gibi e, yarın cuma, cumartesi günü e, çıkmalarını bekliyoruz. Bu iki kuşu da arkadaşlar o gün verecektik. E, ne zaman? Dün verecektik arkadaşlar. Dün alacak olan adam gelmedi. İşte çok e, işte ne olmuş? Herhalde o beni görmemiş, ben onu görmemişim. Öyle bir şeyler oldu. O gelip alacak arkadaşlar yarın. Bu iki e, yavrumuz da gidecek. Arkadaşlar e, kesinlikle artık muhabbet kuşu üretiminde sıkıldım, yani vazgeçtim. Artık yani muhabbet kuşu üretiminden vazgeçtim derken şöyle, bu boyuttaki kuşları üretmekten artık vazgeçtim arkadaşlar. Artık show jumbo gibi büyük e, kuşları üretmek istiyorum. Yani onun da sebebi şu: küçük kuşlar çok yavru yapıyor. Yani yavruları elden çıkartması çok zor. Bu yüzden e, sorunlar oluyor. Bu ama show jumbo'larda mesela arkadaşlar o kadar çok yavru vermiyorlar. dört beş tane veriyorlar. Yani beş tane verirse bile çok büyük bir şans. dört tane veriyor genelde. üç ve dört tane veriyor. Arkadaşlar o da bana yeter. Artık hem gösteriş olarak hem böyle e, duruş olarak acayip güzel bir kuşlar onlar. Yani bu yüzden onlardan istiyorum artık. Yapacağımız şey arkadaşlar biliyorsunuz bunların yumurtaları ben geldiğimde yavru olmuş olacaklar. Ee, yani bir aylık neredeyse yavrular olacaklar. yirmi gün ila bir aylık arasında e, beş tane kuşumuz olacak. Ondan sonra onlardan arkadaşlar verip bir tanesini e, show jumbo alacağız. Belki erkek belki dişi.
Sonra şu e, mavi ve beyaz kuşumuzu vereceğiz arkadaşlar. E, o ikisini verip bir tane daha show jumbo alacağız. İşte e, bir tane bundan, bir tane de bunlardan alarak işte iki tane elde edeceğiz. E, bunlar duracak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kuşlarımız duracak arkadaşlar. Bunlardan yine de e, yavru almaya devam edeceğiz. E, hem show jumbo hem de normal kuş olarak devam edeceğiz bundan sonra. Ama zamanla bunu da kaldırırım gibime geliyor. Arkadaşlar bugün bir de e, sizlere güvercin videosu çekmeyi düşünüyorum. Güvercinin yavrusunun çıkmış olduğunu ümit ediyorum artık. E, çünkü bugün gerçekten çıkması lazım. Herhalde belki dün bile çıkmış olabilir. Bugün arkadaşlar e, gidip oraya güvercin yavrusuna bakacağız. Şöyle birazcık daha yavruyu gösterelim. dört dakika oldu. Dostlarım bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye ve izlettirmeye devam edin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.